Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde tantuni nasıl yapılır onu göstereceğim. Benim şöyle etim vardı. Fazla yağlı değil etim ama yağlı etle de yapabilirsiniz. Ne kadar küçük istiyorsanız o kadar küçük doğrayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Doğradığım etleri artık tavama koyabilirim. Hiçbir şey koymadan tavamı kızdırıyorum ve etimi koyuyorum. Etimin sulanmasını bekliyorum. Etimiz sulandı. Kısık ateşte pişirmeyin. Normal ocağınızın altını iyice açabilirsiniz. Yüksek ateşte sulanmasını bekleyin. Size bir püf noktası vereceğim. Etiniz eğer pişmiyorsa içine 2 yemek kaşığı üzüm sirkesi ya da elma sirkesi koyabilirsiniz. Ben suyunu iyice çekene kadar etimi kavuracağım. Şöyle etimin suyu iyice çekti. Şimdi ısıtmış olduğum hemen hemen bir su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Ve 2 yemek kaşığı da sirke ekleyeceğim. Ve etim yumuşacık olacak. Emin olabilirsiniz. Eğer sizin de etiniz pişmiyorsa bu şekilde pişirerek yumuşacık et elde edebilirsiniz. Şimdi bol yağlı olması için hemen hemen bir çay bardağından daha fazla sıvı yağ ekliyorum. Ben lavaşımı hazır aldım ama evde yaptığımız lavaşlarla da harika oluyor. Onun da tarifini size vereceğim.
Artık etim pişti. Şimdi üzerine kırmızı toz biber kullanıyorum. İsterseniz acı, isterseniz tatlı kullanabilirsiniz. Kırmızı biberi bolca ektim. Şöyle kimyon kullanıyorum. Ve tuzumuzu da ekledikten sonra artık tantunilerimizi yapabiliriz. Soğanımı, turşumu, domatesimi, maydanozumu bir kenara doğradım ve hazırladım. Şimdi etimizin ortasını açalım. Tuzunu da ektikten şöyle ortasını açtım. Şimdi biraz sıcak su ekliyorum. Ve şöyle biraz daha karıştırıyorum etimin sulanması için. Şimdi yufkamızı bu şekilde yaparak ıslayalım ve tezgahımızın üzerine alalım. Umarım yaptığınızda beğenir, afiyetle yersiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum. Herkese afiyet olsun.